Merhaba değerli renktaşlarım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere dün gece oynadığımız Madrid derbisi sonrasındaki durumu ve şampiyonluk iddiamızın ne durumda olduğunu ve bundan sonra neler yapmamız gerektiğini kısaca değerlendirmek üzere karşınızdayım. Sözlerime başlamadan evvel bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İnşallah kadınların ezilmediği, ayrımcılığa uğramadığı, daha eşit şartlarda yaşadığı güzel günleri de hep birlikte getiririz. Evet, kısaca dünkü maçı değerlendirecek olursam, direkten döndük diyebilirim maçın manşetini atmak için. Takımın durumu gerçekten kötü arkadaşlar. Yani sapır sapır döküldüğümüz bir doksan dakika seyrettim ben de. Bu maç dün üç sıfır, dört sıfır, hatta beş sıfır bitmediyse bunu Atletico Madrid takımının bitiricilik noktasındaki beceriksizliğine ve dünyanın en iyi kalecisi olan Thibaut Courtois'ya sahip olmamıza borçluyuz arkadaşlar. Yani çok seri hücuma çıkan bir Atletico Madrid vardı. Çok ciddi şekilde adam eksilten, çabuk oyunculara sahip bir rakibimiz vardı. Ve bunları durduramayan bir orta sahamız ve savunmamız vardı arkadaşlar. Bir bir maçın hakkı mıydı? Ben futbolda şuna inanırım. Bir maç kaç kaç bitmişse o maçın hakkı odur. Maçın hakkı bir birdir. Çünkü evet, bitiricilik de bu oyunun bir parçası. En önemli parçası. Yani bitiriciliği iyi yapamıyorsanız puan kaybına da mahkumsunuz. Ha biz bitiricilikte iyi miydik? Değildik. Biz bitiricilikte yeteri kadar iyi olsaydık maçı kazanmıştık. Çünkü bizim de atamadığımız pozisyonlar vardı. Özellikle Benzema'nın da saç baş yolduran pozisyonları vardı son dakikalara doğru. Ancak ben şampiyonluk şansımızı değerlendirmeye başlamadan evvel takımın genel durumu hakkında biraz daha detaylı analiz yapmak isterim. Evet, dünyanın en iyi orta saha üçlüsüne sahip olabiliriz. Ancak unutmayalım ki savunmamız Sergio Ramos'un yokluğunda sapır sapır dökülüyor arkadaşlar. Yani Mendy tamam dünyanın en iyi sol beki. Bunu hala söylüyorum. Ancak savunmamızın göbeği Nacho ve Varane'dan oluştuğu sürece gol yemeye mahkumuz. Yani arkadaşlar Son derece yumuşak bir savunma göbeğimiz var Sergio Ramos'un yokluğunda. Ki Sergio Ramos'un da seneye takımda kalıp kalmayacağını hala bilmiyoruz. Bunu da ortaya koymak lazım. Bu noktada ben Militao'nun takıma monte edilmesi gerektiğini düşünüyorum hala ısrarla. Özellikle de Nacho ile kıyaslandığında. Yani Nacho Fernandez'in dün yediğimiz golde Llorente'yi kaçırdığı pozisyon bir fiyaskodur. O müdahaleyi ancak ve ancak rakibi durdurabilecekseniz yaparsınız. Ya da faul yapar sarı kart görürsünüz. Ancak rakibi elinizden kaçıracaksanız o topa girmez, geriye çekilir, karşılamayı denersiniz. Böylece en azından topu ayağından alamasanız da rakibinizi yavaşlatırsınız. Dün Nacho o müdahaleyi yaptı ve başarısız oldu. Zaten golün gelmesi kaçınılmazdı o noktadan sonra. Ha, akıllara şu da gelmelidir. Sorulması gereken diğer soruyu soruyorum ben burada. Deplasmanda maç sıfır sıfır giderken Atletico Madrid'le oynuyoruz yani, öyle Getafe ile falan değil. O gol yenir mi? Yenmez arkadaşlar. Yani deplasmanda bu maç sıfır sıfır giderken o gol yemez. Hani bu gol bir sıfır ya da iki sıfır yenik olduğunuzda yiyeceğiniz bir goldür. Deplasmanda sıfır sıfır giderken böyle gol yerseniz bir anda ipleri rakibin eline verirsiniz. Şimdi burada benim söylemek istediğim bir diğer nokta, maç bir sıfır olduktan sonra takımın çizdiği genel görüntüdür. bir sıfırdan sonra ne doğru dürüst bir reaksiyon gösterebildik. Bunu da geçtim. Topa sahip olup oyunu rakip yarı sahaya yığmak istedik. Tamam, bu zaten olması gerekendir ama pozisyon üretemediğimiz gibi yaptığımız top kayıplarının her biri bize potansiyel bir gol pozisyonu olarak geri döndü. Atletico Madrid son derece hızlı çıkan, iyi adam eksilten ve bizim zaten o yumuşak savunma göbeğimizi kolaylıkla darmadağın eden bir takımdı. Yani biraz daha iyi organize olarak daha doğru paslarla çıksalardı. Özellikle de Felix oyuna girdikten sonra ben biraz korktum. Yani çok iyi adam eksiltip hızlı çıkacağı için. Ki bunu yer yer yaptı ama doğru kararları veremedi o da. Felix yerine daha doğru kararlar veren, pası daha doğru noktaya atan bir oyuncu olsaydı bugün bu maçı kaybetmiştik ve bizim için her şey bitmişti.
Yani bazı öyle atak, öyle karşı ataklar yedik ki nasıl gol olmadılar ben de bilmiyorum. Bir kısmını Thibaut Courtois çok insanüstü gayretle kurtardı. Bunu da ortaya koymamız lazım. Ancak öyle ya da böyle evet diyebiliriz ki bizim önümüzde burada bir puanı alır ve aldı da. Biraz daha bitiricilikte iyi olsak üç puanı da alabilirdi ölü halimiz. Ki Atletico Madrid'in en iyi haliydi bu. Yani bu maçı kazanamadı Atletico Madrid. Atletico Madrid'in daha uzun yıllar bizi yenebileceğini de düşünmüyorum. Çünkü en iyi halleriyle ölümüzü yenemediler. Şimdi bu noktadan itibaren size La Liga'daki genel durumu ve şampiyonluk şansımızı biraz değerlendirmek istiyorum değerli renktaşlarım. Bir önceki yayınımda, maçtan evvel yaptığım yayında dinleyenler hatırlayacaktır. Ben şampiyon olabileceğimizi düşünmediğimi ifade etmiştim. Hala da arkasındayım şu şekilde. Ben şampiyon olamama ihtimalimizin olabilme ihtimalinden daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yarışın favorisi tabii ki şu anda bizim beş puan önümüzdeki Atletico Madrid'dir. Ve Atletico Madrid'in bir maçının eksik olduğunu hala hatırlatalım. Yani şu noktada dünkü biraz olsun toparlanmış moralimizle gaza gelip şampiyonluk hayalleri satmak saçma olur. Mantık, mantığa sığmaz. Mantık dışı olur. Ancak umutlanmamızı gerektirecek hiçbir durum mu yok? Var. Şimdi arkadaşlar birincisi Atletico Madrid, Atletico Madrid takımı Atletik Bilbao ile oynayacak ayın onunda. Ve bu maça son derece yorgun ve moralleri bozuk bir şekilde çıkacaklar arkadaşlar. Çünkü hem kolay bir rakiple oynamadılar. Real Madrid'le oynadılar. Bunun bir fiziki yorgunluğu var. Bunun da dışında son derecede moralleri bozulmuş bir şekilde çıkacaklar bu maça. Çünkü bizi hezimete uğratabilecekken ellerinden kaçırdılar arkadaşlar. Ve Atletik Bilbao takımı da kolay bir lokma değil. Çünkü, çünkü arkadaşlar Şu anda baktığımız zaman Atletik Bilbao'nun durumuna da zaten şu anda ligin sekizinci sırasındalar. Ha, çok formda olmasalar da ben belirli bir mukavemet göstereceklerini düşünüyorum Atletico Madrid takımına karşı. Bir kere bunu ortaya koyalım. Yani ben Atletico Madrid'in puan kaybetmesinin olası olduğunu düşünüyorum Atletik Bilbao'ya. Bu maçın berabere bitmesinin yakın ihtimal olduğunu düşünüyorum. Ki Atletico Madrid'de zaten Levante'ye de kaybetti. Daha başka puan kayıpları da oldu. Yani aynı bizim gibi küçük takımlara, zayıf takımlara puan kaybetmeye meyyal bir takım Atletico Madrid'de. Bu yüzden ben Atletik Bilbao'yu yenebileceklerini düşünmüyorum. Ha, zaten yenerlerse fark sekize çıkacak. O maçı da yakından takip edeceğiz tabii ki. Ama yenerlerse fark sekize çıkacak. Ve fark sekiz puan olduktan sonra konuşacak fazla bir şey kalır mı? Emin olamıyorum. Çünkü bizim bu noktada üstümüzdeki tek takım maalesef Atletico Madrid değil artık. Barcelona da üstümüze çıktı. Şimdi puan durumunu ortaya koyacağız. Puan durumuna baktığımız zaman değerli arkadaşlar şunu görüyoruz ki biz şu anda arkadaşlar elli dört puanla üçüncüyüz. iki puan üstümüzde Barcelona elli altı puan. Onların da üç puan üstünde Atletico Madrid elli dokuz puan. Yani hesaba katılacak tek oyuncu artık Atletico Madrid ve Real Madrid değil bu noktadan itibaren. Tam da burada arkadaşlar üç takımın da fikstürlerine göz atmak oldukça aydınlatıcı olacaktır bizlere. Lider Atletico Madrid'den başlayacak olursak, şimdi Atletico Madrid takımı Atletik Bilbao ile oynayacak on Mart'ta. Ondan da sonra, ondan da sonra on üç Mart'ta gene fazla dinlenemeden, gene yorgun bir şekilde bu sefer Getafe deplasmanına gidiyorlar. Ondan sonra bir hafta sonra içeride Alava ve sonrasında da Sevilla deplasmanları var. Şimdi Bilbao'da yaşayacakları muhtemel bir puan kaybı olduğunu öngörmüştüm. Ve maçın berabere biteceğini düşündüğümü söylemiştim. Bu noktadan sonra Atletico Madrid için Getafe ve Alava maçlarında puan kaybı öngörmüyorum.
Sevilla deplasmanında ise ben puan kaybedeceklerini, hatta yenilebileceklerini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Sevilla'ya baktığımız zaman, Sevilla'ya baktığımız zaman Sevilla arkadaşlar ligin dördüncü sırasında. Zaten İspanya'nın son yani ilk, ilk dört takımı fazla da değişmiyor. Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Sevilla. Ancak Sevilla'nın hemen altında Real Sociedad var kırk beş puanla. Yani Sevilla'nın dördüncülük koltuğu hiç de garanti değil arkadaşlar. Yani bir diğer deyişle Sevilla'nın puan kaybına tahammülünün olmadığını da düşünecek olursak ben Atletico Madrid'i mağlup edeceklerini düşünüyorum. Ha, Sevilla'nın da çok formda bir rakip olmadığını burada ifade edelim. Yani son iki maçını kaybetmiş bir Sevilla var burada. Buna rağmen ben Atletico Madrid maçını kazanacaklarını düşünüyorum. Yani burada bir tökezleyecektir Atletico Madrid. Ve berabere kaldıktan sonra farkın altı puan olduğunu ifade etmiştim. Şimdi bu noktadan itibaren Barcelona'nın fikstürüne göz atmak gerekir. Arkadaşlar Barcelona takımı baktığımız zaman şu andaki fikstürleri Huesca, Real Sociedad ve Valladolid. Ben bu üç maçta herhangi bir puan kaybı yaşayacağını düşünmüyorum Barcelona takımının. Zaten şu aralarda oldukça formdalar. Yani son dönemde Cadiz maçı dışında bir puan kayıpları da yok. Bu maçtan sonra zaten ligin bir diğer düğüm maçı gelecek. El Clasico. Bizim sahamızda oynanacak olan El Clasico. O El Clasico'da zaten bir düğüm noktası daha karşımıza çıkacaktır ligin. O maç konuşmadan evvel bizim fikstürümüze göz atmak gerekir. Ve fikstürdeki maçları söylemeden önce arkadaşlar puan kaybına tahammülümüz olmadığını, çünkü bütün kredimizi fazlasıyla tükettiğimizi, zaten şu anda da eksi bakiyede olduğumuzu söylemek gerekir. Yani artık önümüzdeki haftalarda bakıyorum fikstüre, Elche'ye, Celta Vigo'ya, Eibar'a, efendime söyleyeyim Barcelona maçından sonra Cadiz'e, Alava'ya, Getafe'ye, Osasuna'ya puan kaybetme lüksümüz yok. Puan kaybetme lüksümüzün olmadığı bir diğer takım da Barcelona arkadaşlar. Barcelona'yı yenmek zorundayız.
Barcelona'yı yenmek zorundayız. Ve o maçı ben şu anda her ne kadar kazanacağımızı düşünsem de o maçın çok çetin, zorlu, kıran kırana bir savaş havasında geçeceği de şimdiden bellidir. Çünkü Barcelona şu anda yarışın ortasında ve bizim de üstümüzdedir. Sözlerimi toparlayacak olursam ben Elche, Celta Vigo ve Eibar maçlarında herhangi bir puan kaybı yaşamadan Barcelona'ya geleceğimizi düşünüyorum. Yani ben üç hafta sonra, bundan üç hafta sonra takvimler on bir Nisan'ı gösterdiğinde, on bir Nisan haftasını gösterdiğinde, yani Atletico Madrid takımı arkadaşlar Real Betis'le oynuyor olacak o zaman. Sevilla'ya kaybedeceklerini düşünüyorum. Ben arkadaşlar Atletico Madrid'le bizim aramızın üç puana düşeceğini düşünüyorum. Çünkü Atletico Madrid'in Sevilla'ya kaybedeceğini düşünüyorum. Bizim Atletico Madrid'le aramız üç puan olurken Barcelona'da herhangi bir puan kaybı yaşamayacağı için, benim öngörülerime göre yaşamayacağı için arkadaşlar, Barcelona takımı da bizimle iki puanlık farkını koruyacaktır. Yani Real Madrid'le Barcelona'nın arası iki puan, Atletico Madrid'le Barcelona'nın arası da bir puan olacak şekilde El Clasico haftasına girecektir takımlar. Dediğim gibi şu anda ben iddiamızın devam ettiğini düşünüyorum. Ancak pembe tablolar çizmek için de El Clasico'yu beklemek zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.